Kree'nin 50 tonu. izledim onu. Şimdi paş karakterimizin adı Pai Kree'du. Kri yani adı. E gidi ile sevdim onu. İlk film başladı. O kadar yakışıklı, tuzgün, işinde, gücünde bir adam. Bir tane kızı gördü, beğendi onu. Kız da salak, cahil. Hiçbir şeyden haberi yok. Kıya gitti, Pai Kree'yi gördü de aşık oldu ona. Bırak kızım, bırak. Senin derdin para. Anladın mı? Gördün adam zengin, arabası, ofisi, çekedi bilmem nesi düştün peşine. Sen zengin koca avındasın kızım. Ama başına bak şimdi neler gelecek. Neyse aşık oldu buna bunlar kezdi tozdi beraber bilmem ne falan filan derken adam bunu götürdü evine. Götürdü soktu onu bir odaya. Uy gitti anam. Odayı görme içeri girdiğin an şoka girersin ya. Öyle şeyler sakladı o odaya. Külleler, demirler, sopalar, jiletler, kırbaçlar hepsi odanın içine. Kız gördü dedi bu ne du ya burası? Mezba mı dedi burası? Ne du? Adam da ona yol yapay. Dedi ona sever misin bunları? O dedi neyi? Neyi sever miyim? Dedi ha bunları. Dedi bilmem. Kız yani anla işte anladım Hiç de hayatında görmemiş. Oy adam bu ne duydu da oy onu tuttu da sarıldı da bilmem ne de Sonuç olarak sen ha bu o odaya soktun. Anladın mı? Bak şimdi bu kabi beş kişi alır. Altıncı kişiyi oraya sokamazsın. Sokamazsın. Sokmamalısın da zaten. Bu neyin sapıklığı ya? Sen bu insanların, bu karıların anası babası yok mu sanıyorsun? He? Sözleşme imzalatayı olarak. Niçin imzalatıyorsun o sözleşmeyi? Pöbreğini mi yiyeceksin? Ne yapacaksın onu sen ya? Kız da salak. Hiçbir şey anlamadı ki. Bir de böyle karıya gezdiriyor orayı. Sanki müze gezdiriyor ona. kır başlama kırbaçlama alanı. Burası değil külle sokma alanı. Oğlum, kötür kızı ticari kezmeye götür ya. Etkilensin sen. Yani olmaz. Anladın mı? Yanlış yoldasın. Sen raydan çıkmışsın. Sen kafayı yemişsin ya. Sonunda bir de güzel bir oğlum, o şeyi filmi. Aşık oldu ya. Ya kızın pobreklerini geçtikten sonra sen ona aşık olsan ne olur ya? Ne olur? Sevgi böyle bir şey değil ya. Aşk böyle bir şey. Maalesef canım baygre. Aşk böyle bir şey değil. Anladın mı? Sevgi böyle bir şey değil. A sev ya. Kari seni sevdi ya. Geldi yanına evine geldi. Evine çantasıyla geldi. Terbiyesiz. Esaret'in Pedeli izledim onu. O nasıl bir filmdi ya? Efsane, efsane filmdi ama Şovşen Kapizanesi bu ismi asla unutmayacağım. Aklıma kazındı. Piri de kız kardeşler. Bunların tipi neydi ya?